Adapazarı lezzetleri ıslama köfteden ibaret sananlar bu videoyu kaçırmasın. Tarihi Uzun Çarşı'dayım. Bakalım başka ne lezzetleri varmış. Haydi başlıyoruz. Uzun Çarşı'da tam bir esnaf kahvaltısıyla güne başlıyoruz. Menemenimi söyledim, kıymalı yumurtamı söyledim. Söğüş tabağı, zeytin, reçel, bal. Al sana tam bir esnaf kahvaltısı ve fırından şöyle yeni köy ekmeği geldi. Normalde bunu tabii masalara dilimleyerek servis ediyorlar ama çekim için al dedi. Hepsini sen yersin dedi. Ne demiştik? Kahvaltıda böyle banmalı şeyler varsa, yani bol ekmek yiyeceksek çay duble söylenir. Taze domatesle yapılmış, tek yumurtası içerisine çırpılmış kaşarlı menemenle kaşarı da uzuyor.
Bugün ya ağzın tam açılmıyor ya ekmek büyük.
Çok aç olduğum için biraz büyük koparmışım ekmekleri. Artık normale dönebiliriz. Burası menemenini günlük taze domatesten yapıyor. Sabah geliyor, domateslerini alıyor, çekiyor, onlarla menemen hazırlıyor.
Kışın da mı taze domates?
Kışın 12 ay taze domatesten yapıyormuş burası.
Sence hangisi daha iyi?
Bence şöyle, yazın taze domatesten yapılmış daha iyi.
Kışın?
Kışa cevap vermek istemiyorum.
Yazın niye başka domatesten yapıyorlar ki?
Zor geliyor abi. Şimdi menemenciler oturuyor. Temmuz, Ağustos 2 ay boyunca Ağustos böceği değil de karınca gibi mi oluyor? Ağustos böceği Hep yatıyor.
Hep yatıyor.
2 ay karınca, 10 ay Ağustos böceği.
Domates var her zaman artık ya.
Fiyatlara da girelim. Sakarya'nın piyasasının nabzını tutalım. Menemen 200, kıymalı yumurta 250'ymiş. Sence nasıl?
Bunlar dahil mi?
Buradan ekstra. İster artık siz ne alırsanız.
İyi be hafız, fena değil.
Hafız mı?
<laughs> Burada öyle oğlum.
Hafız ne? Sakarya'da mı?
Tabii bizim aga gibi.
Allah Allah, birbirine hafız mı diyorlar burada?
Tabii. Evet. Bilmiyor musun? Neden bedelli askerlik yaptın o yüzden bilmiyorsun.
Ne alakası, Sakarya'ya askerliğe mi gelecektim?
Sakaryalı asker arkadaşların olurdu belki, bilirdin benim gibi.
Tam bedelde de Sakaryalı olabilirdi. Denk gelmemiş.
20 günde o kadar temasta bulunamam. Yani hafızlık seviyesine gelmezdiniz muhtemelen.
Ha, o zaman daha samimi olmadan hafız demiyorlar mı?
Samsun'da ne diyorlar?
Bizde ortak.
O, bence en güzeli Bursa'nın.
Bizde hep ticari herhalde. Ne haber ortak? Ne yaptın ortak? Ortağım. Ya da bir ortağımdaki kafiyeyi de hoşlarına gitmiş olabilir. Çarşı olunca bizim biraz çenemiz mi düşüyor acaba? Bak, kanalın en uzun videosu da Bursa Kapalı Çarşı. Bugün de Sakarya Uzun Çarşı'ya geldik. Daha menemeni yiyene kadar 5 dakika konuştuk herhalde.
Sen takipçilerinden gaza gelip bana sus mu diyorsun?
Hayır hafız. Sadece biraz daha konuşursan sana menemen kalmayacak.
Yok ben ondan vazgeçtim zaten.
Bunda...
Ama
Of.
neymiş o?
Of. Bu ne ekmeği abi?
Sakarya ekmeği.
Köy ekmeğinin kardeşi. Hafız yanıyor. Ben bu sıcak ekmeğe bir tereyağı sürerim.
Evet ha, yap onu be. 48 gündür hiç karbonhidrat yemedim Buğra. Yapıştır.
Of.
Ne koyacaksın?
Ne koyacağım biliyor musun? Bak bunu sadece gurmeler bilir. Sıcak ekmek, tereyağı, bol tuz abi.
Ben ne isterdim? Bunu da sadece Kemalpaşa videomuzu izleyenler bilir. O ekmeğe poy.
Poy muydu? Poy. Oğlum poy nasıl bir şeymiş? Bütün gün elimden kokusu gitmedi.
Tabii.
Akşama kadar poy koktum.
Ben şimdi anneanneme yaptırıyorum, ondan yedireceğim sana.
Bak. Ekmeğin ne kadar sıcak olduğunu gör.
Of. Bir şey rica edebilir miyim? Dur yeme be. Bir tane de domates koy onun içine. Çok güzel oluyor.
Hiç alakası olmaz ya.
Bak mükemmel oluyor bak. Dene.
Bir tane yeter mi? Bir tane daha mı koyayım?
Yo yeter yeter bir tane. Normal insanlara yeter.
Hiç olmadı. Hiçbir alakası yok.
Olmaz. Senin gibi sosyete çocuğu değiliz biz. Salamla sosisle büyümedik.
Abi onun içine sadece taze soğan giderdi.
Ben hayatımda hiçbir kahvaltı sofrasında taze soğan görmedim.
Taze soğan, köy ekmeği, tereyağı, taze sarımsak da müthiştir.
Hiç görmedim.
Hadi.
Hadi geldim.
Kıymalı yumurtayı çok soğuttuk bak. Bir de göz bırak dedim. Sen çekerken oyaladın oyaladın, gözlerimiz soğudu bile. Kıymaları böyle ağır ağır kısık ateşte pişiyor.
Sen ama çarşıda kahvaltı etmeyi gerçekten seviyorsun.
Kıymalı yumurta yumurtaların şahı olabilir.
Katılıyorum.
Dipten de bir acısı geliyor.
Ah ne geldi, ne geldi abi?
Burası çıkıyor mu? Bomba bir final geliyor herhalde.
Anladılar senin sosyete olduğunu bak.
Bunu yiyeceksin, dükkanın kepenkleri otomatik kalkacak abi. Bak.
Nasıl yani?
Başkan burada kepekle, dükkanın kepenkle. Şöyle parmağımla koydum, öyle bir güç verecek ki tık kepenk kalkacak.
Öyle kalkacak.
Tabii ki.
Kepengi kaldırmak mı daha zor, indirmek mi?
Bence indirmek.
İndirmeden hemen önce yapsak aynen.
İndirirken böyle böyle yapıyorsun ya, çok zor. Ya bizim dükkanımız yok ki, kepenke niye girdik?
Olur belki Oğlum onlar artık basmalı lan zaten.
Hadi yedik kahvaltımızı, menemenimizi, yumurtamızı, atomumuzu da yedik. Sıradaki durağa geçelim.
Hadi gidelim Hafız.
Bence yeterince goy goy yaptık.
Hafız da bugün.
Hafız devam edelim. Güzel bir esnaf kahvaltısıyla güne başladık. Uzun Çarşı'da ikinci durağımda sizi 99 yaşında dükkanın başında Ömer amcanın mekanına gidiyorum. Burada diyorlar ki sizin Bursa'nın İskender'i varsa bizim Adapazarı'nda yoğurtlu kebabı var. Bakalım neymiş o? Hadi gelin benimle. Şimdi bizim Bursa'nın İskender'i varsa Sakarya'nın da yoğurtlu kebabı var.
Bizim aynı yoğurt döneri. Aynen öyle.
Ve keserken de abi bir farklılık var.
Tabii.
Ben onu da sen keserken söyleyeceğim.
Aynen öyle. Bu işin sarımsaklı yoğurt. İsteğe bağlı sade yoğurt da olabilir.
Üzerine geliyor.
İsteğe bağlı sade yoğurt da olabilir.
Şimdi bu kesim size düz geliyor ama bize ters geliyor abi.
Evet.
Normalde bizde ustalar böyle buradan kesiyor ama Sakarya'da bir ters veya bize ters size düz diyeyim.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen. Aynen öyle. Küçüklüğümüzden beri böyle alışmış yani. Sağ tarafta olduğu için bütün döner ocakları burada. Sağ kesiyoruz böyle. Aslında ben normalde solakım.
<laughs> Bir de solaksınız.
He, aynen.
Sadece döneri sağ elle kesiyorum ben.
Bak Türkiye'de sadece Sakarya'dadır bu dönerin böyle kesimi. Başka da yerde göremezsiniz.
Aynen. Aynen öyle.
Eğer bir videoyu açtınız döner bu şekilde kesiliyorsa o dönerin Sakarya olduğuna kanaat getirebilirsiniz.
Aynen öyle. Dönerimizde zaten %25 kıyma var.
O da tutsun diye zaten abi.
Kuzu, aynen. Kuzu döş kullanıyoruz. Kuzu kuyruk yağı kullanıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi suyun nasıl akıyor böyle. Bu yoğurtlu üstüne en son tereyağı çekiyoruz böyle. Ha.
Buradan da tereyağı geldi mi hazır mıdır abi?
Aynen hazır. Bu şekilde hazır.
Abi elinize kolunuza sağlık.
Aa.
Ben çok merak ediyorum. Masaya geçip tadına bakacağım.
Bu soğutmadan yiyin.
Eyvallah abi, çok teşekkürler.
Sağ olasın.
Dönerci Ömer'de Ömer amca da yanımızda. Ömer amca nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Yaş 99 doğru değil mi?
Tamam.
Ve hala dükkana geliyorsun. Cumaları mı geliyorsun artık?
Artık cumaları geliyor. Meraklıyım işe. Bunun için çok dikkat ediyorum. Metin de yetişti. Aşağı yukarı 2 senede yarımda bu. İyi yetişti ya.
Burası kaç senedir var?
1972'de açıldı burası.
72'de açıldı. Günümüze kadar devam ediyor abi.
Babam 90 yaşında birinci nesil lokantacı. Bazıları dördüncü nesil diyorlar ama birinci nesil babamın kayınpederi oluyor ve dönerle işi yoktu. Sadece aşçıydı.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Biz Ömer amcayı da daha fazla yormayalım. Çok teşekkür ederiz. Ben tadına bakayım soğutmadan. Önce dönerin sade bir tadına bakalım. En çok da kıymadan döner olmaz diyenler bu kebaba sevinir. Çünkü Bursa'da gelenler de kıymadan döner olmaz diye çok tepki geçiyor. Burada yapraktan altına böyle kendine has pidesi var. Yoğurdu ve pideleri de kemik suyuyla ıslatılıyor.
O tereyağı değil mi kenardaki de?
Biz mutfakta yapımını gösterdik. Tereyağı eklemeyi de gösterdik ama sen izlemedin herhalde.
Sen çektin ya.
Burada böyle biraz daha yumuşak bir pide kullanılıyor. Bizim mesela İskender'de çok daha serttir ama buranın kendi sert kötü anlamda demedim abi.
Sert demeyelim ona da.
Nasıl tarif edeyim sert demeden?
Kıtır kıtır.
Böyle bir yoğurtlu kebap 360 lira. Üzerinde 100 gram eti var.
Topladığım primleri kaybedeyim mi? Bizim Bursa'da salça döküyorlar diye mi 200 lira daha pahalı oluyor?
Al işte ben sert derken bana laf söylüyorsun. Senin söylediğin şeye bak.
Bu da bizim irmik helvamız.
Dillere destan bir helva bu.
Evet.
Var renk de biraz daha böyle açık abi. Çok herhalde kavrulmuyor değil mi?
Açık sarı. Bu öyle, hayır efendim. O 2,5 saat kavrulmuş şekildeki bu rengi o.
Açık.
Biz 2 kilo irmiği kavuruyoruz. 1 kilo erimiş tereyağı koyuyoruz. İçine 150 gram çam fıstığı koyuyoruz. 2,5 saat kavuruyoruz. Başka tencerede 4 kilo su, 4 kilo şekeri kaynatıyoruz. Ağda şekline geliyor. Fokur fokur kaynarken irmiğin içine şerbeti katıyoruz. Bu bildiğimiz yanardağ gibi, Etna yanardağ gibi patlamaya başlıyor. Elinize değse o yanığı geçirecek hiçbir merhem yok. Ondan sonra karıştıra karıştıra o suyunu, şerbetini çektiriyoruz. Yarım saat dinlendikten sonra servise başlıyoruz.
Abi ben geçen hafta da Akhisar'daydım.
Nezih abi katmer açıyordu. Abi nasıl yapıyorsunuz dedim. 1 kilo una 100 gram tuz, yarım kilo da su, bu kadar dedi. Başka da hiçbir şey yok dedi. Aynı sen de helvayı aynı basitlikte anlattın.
Attım, evet.
Büyük ustalar, geçen hafta da size söylediğim gibi çok basit anlatıyorsunuz ama bunu yapmaya kalktı mı olmuyor.
İşçilik, işçilik.
O da el becerisi abi.
El becerisi, işçilik. Evet, ustalık orada.
Baktığın zaman mesela az kavrulmuş, biraz daha kalır.
Öyle duruyor. Hatta süt mü koyuyorsunuz diyorlar.
Evet.
Yani şekerin su oranını yarıya düşürüp de süt koyduğun zaman bu lezzeti bulamazsınız. O bakımdan çok lezzetli.
Ve inanılmaz hafif abi.
Evet.
Çok yoğun da bir tereyağı tadı geliyor.
Tereyağı kokusu geliyor, tadı geliyor.
Gerçekten buraya gelirseniz tabii ki yoğurtlu kebabı yiyin ama helvaya da mutlaka yer ayırın. İnanılmaz güzel. Bunun da fiyatını verelim mi abi?
Bu 100, 120 lira.
120 lira böyle bir porsiyon. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ilginize.
Elinize sağlık, ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Adapazarı'na gelirseniz Dönerci Ömer'de bu helvada mutlaka listenize olsun. Biz de bir sonraki durağa geçelim. Tarkan, Barış Manço, Ajda Pekkan, içerisi Yıldızlar Geçidi. Hepsi burada ıslama köfte yedi. Ne duruyoruz? Ben niye yemiyorum ve siz niye gelip yemiyorsunuz? Hadi girip yiyelim. Gördün mü Yıldızlar Geçidi'ni? Kimler var gösterdin mi? Göster, niye göstermiyorsun?
En son çıkarken çekerim.
Bak burada Takoz Recep var, bilir misin Takoz Recep? Oğuz Çetin var burada, bak bir yanında Oğuz Çetin. Füsun Demirel arkada, üstte Timur Acar.
O kim ya?
Bu bir filmde oynuyordu abi, böyle değişik bir şeydi abi.
Ben sırf o repliği yap diye kim olduğunu sordum ama yapmadım.
Hareketli bir abi.
Düşmedim bu oyuna.
Hangisiydi o?
Dede.
Ha, hastası. <laughs> Aynen hastasıyız dede. Hadi hastası olduğumuz lezzette devam edelim. Adapazarı ıslama köftesi. Test hastasına göre yabancı kelimeyi nasıl hızlı geçtim? <laughs> Dünyanın en lezzetli 3. köftesi seçilmiş. Çünkü altında şöyle ıslanan bir kemik suyunda ekmeği var. Buna köftesini yatırıyorsun.
Bu bir mi?
Bu bir değil abi. Biliyorsun sabahtan beri sana söyleye söyleye anlatamadım. Yol beni acıktırdığı için burada 1,5 var. Bir de 6 köfte 120 gram. Doğru mudur?
Evet.
Fiyat nedir?
300 TL.
300 TL. Devam edeyim mi?
Tabii buyurun. Böyle.
Şu sosundan eser miktarda.
Hadi bakayım Oğuz Çetin gibi.
Bunda köftenin lezzeti kadar ekmeği de büyük rol taşıyor. Böyle yedikçe yediren bir tadı var abi. Bursa'nın İskender'i, Adapazarı'nın yoğurtlu kebabı, Bursa şırası ve bu da Adapazarı şırası abi.
Ama bence bu şıra benim damak tadıma daha uygun.
Bakayım hemen sana söyleyeyim abi. Sen tatlı sevmediğin için senin damak tadına çok daha uygun.
Evet.
Daha böyle fermante, asit tadı olan Nasıl tarif edeyim? Var mı bir iki?
Ekşili.
Ekşili, çok basit.
Hafif ekşili. Sakarya'da da her şey ıslak mesela. Köftenin ekmeği ıslak. Dönerin pidesi ıslak. Bir yer daha çekersek seni bile kemik suyuna sokup çıkartabilirim.
Vardır bir hikmet abi.
Sen asıl büyük starları saymamışsın ya.
Girişte saydım ya onlara.
Aa doğru, ben dinlemedim.
Tarkan, Barış Manço, Ajda Pekkan hepsi buradan yedi. Hakiki Rumeli köftesi abi 1957'den beri. Ve 3 nesildir.
3 nesildir hizmet vermekteyiz. 1957'den beri. Dededen toruna.
Adapazarı'nda neredeyiz şu an?
Adapazarı merkezdeyiz. Uzun Çarşı'nın başında.
Merkez. Uzun Çarşı'nın tam başındayız. Dediğimiz gibi Ajda Pekkan, Tarkan, Barış Manço buradan yedi. Biz niye yemiyoruz? Buyurun gelin, harika bir ıslama köfte var. Biz de bir sonraki durağa geçelim mi?
Afiyet olsun.
Aa, Yılmaz Vural'ı.
Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Yılmaz Vural'ı saymaman beni üzer ya.
Onu iki tane olunca sayamadım.
Bak hem gençken yemiş.
Bak bir gelmiş bir daha gelmiş. Burada Sakaryaspor çalışırken burada Kocaeli.
Bence bu tam bizim Bursaspor'u çalıştırdığı döneme de benziyor.
Olabilir.
Sağdaki.
Bıyıklıyken değil mi?
Tabii. Onun bıyıklı beyaz eşofmanla böyle verme lan geriye.
Hadi geçelim. <laughs> Kapatma, kabak geliyor. Evet abi, son kabaklar yetiştin, yedin, yiyemedin, yetişemedin kalmayacak. Çünkü kabak mevsiminin sonuna geliyoruz. Birkaç hafta daha mı, ne kadar gider?
Çok az da değilmiş.
Az da değil ama Temmuz'un ortasına canın kabak istedi, ne yapacaksın?
Vardır, yapan abiler vardır.
Ama böylesini bulabilecek mi? Bak. Bak kabağı kestiğinde şu içerisindeki dolgunluk kalacak. Lif lif gözükmeyecek abi. Gördün mü?
Gördüm. Ucunu kimsenin umurunda.
Sonra tahinine batıracaksın.
Kaymak sevmiyor musun sen?
Önce biraz sade yiyeceksin. Ondan sonra kaymak ileride hafifletebilir.
Kardeşim şu influencerlar bizi bir bırakın, bunu böyle yiyeceksin, <laughs> şöyle yiyeceksin, yok önden onu yiyeceksin, arkadan bunu yiyeceksin.
Sen yeme kardeş. Sen Temmuz'da gel, yana yana Sakarya'nın ortasına kabak tatlısı ara.
Ben sek içiyorum ama.
Şimdi hepsini bitireceğim, sana da bırakmayacağım.
<laughs> Tekte atabilir misin son kalanı? Buradan küçük gözüküyor ya.
Buradan bak.
Pardon, uzunmuş kardeşim.
Ağzın mı kötü?
Bakayım.
Çok mu kötü?
Bakamıyorum ki.
Açamam. Şunu da tıkayım bari.
Şöyle yandan.
Hadi abi, attım bunu da, sıradaki mekanda görüşürüz.
Tak.
Uzun Çarşı'nın ciğercisine geldik.
Evet.
Rıdvan abi nasıl?
Sakarya. Sakarya'nın bir numaralı ciğercisine geldiniz. Evet.
Kaç sene oldu burada?
Toplam Kuruluş 68 ne oluyor? 50, 50, 50 kusur oluyor. 58 oluyor.
50'yi deviriyoruz.
50, evet, 57 falan.
57.
50, 58 falan.
57 sen ciğer yapıyorsun. Şöyle tezgaha bakalım başka neler yapıyorsun.
Patlıcan, bugün patlıcan kebabı var.
Her gün bir çeşit yemek çıkarıyorsun.
Her gün bir yemek. Evet, kuru fasulye bitti. Pilav bitti. Biraz sonra kapatacağız zaten.
Abi bizim gibi böyle geç gelirseniz abi böyle bir tezgah bulursunuz.
<laughs> Geç kalacak. Evet, boş tezgah var.
Yoksa ama 12 ve 11 12'de gelirseniz bunları dolu halinde bulabilirsiniz.
<laughs> Doldur, evet, evet.
Burada 3'te 4'te topluyorsunuz artık.
Topluyor, evet. Şu an bir ciğer şu anda sipariş var. Devam ediyoruz işte.
Şansımıza ciğer kalmış.
Evet, ciğer yedi.
Biz de nasibimizi ciğer yiyelim. Bir de helva var sende de yine.
Evet, hayır, bunu çok önemli var, biliyor musun?
Aa, ben hep fıstıklısını görmüşüm.
Lütfen.
Bademlisini ilk defa burada görüyorum.
Badem, hem badem, evet, evet.
Bir de senin şurada da çok ben bir komposto gördüm.
Onu çıkartayım. Onu çıkartayım. Evet, şöyle bakar mısınız? Kayısı.
Bunu da kendin yapıyorsun.
Evet, kendi yapıyoruz kayısı. Bak, bu tabii bir çilek, dün çilek yaptık, bugün kayısı yaptık.
Bunun sahibi yoksa ben bir tane alayım. Onları da değiştiriyorsun her gün farklı.
Tabii tabii. O zaman bunları ben size ayırayım, başkasına vermeyeyim. Bu üçünü de size.
Bir tane yeter bize ya.
Ya, üçünü de size ayırayım.
Hadi içsin onlar da serinlesin.
<laughs> Evet.
Bir tane ciğer yapalım mı Rıdvan abi?
Hemen. Hemen. Şöyle.
Soğanı bol soğanlı olabilir. Ben severim.
Evet. Bol soğan zaten ciğer soğansız yiyince ben kızıyorum.
Vallahi tadı çıkmıyor o zaman.
<laughs> Şöyle.
Soğan yemeyeceksen yanında o zaman köfte ye ya gel.
Ciğer. Balıkla ciğer yeme ya biraz. Şöyle.
Bir de şöyle sosu.
Sosum var. Şöyle bir sosum var. Şöyle şu.
Hazır. Bak orijinalde görüyor musun? Metal tabak, çatal kaşığın altında kağıdı, mis gibi ciğer, yanında sosu, bol soğan istedim.
<laughs> Mutluluğa bak.
Ciğer süt kuzu kokuyor, süt kuzu. Ama dana ciğeri. <laughs> Önce sade alıyorum ama sen kızıyorsun, yine de alacağım.
Ama ben nasıl aldığına kızmıyorum.
Neye kızıyorsun?
Öyle ahkam kesiyorsunuz ya, öyle yenir, böyle yenir.
Ahkam kesmiyorum ama ben sadece sade tadına bakmak istediğimi söylüyorum. Başka da bir şey değil.
Geçen bir video izledim, inanır mısın? Adam diyor ki baklavayı diyor ters çevireceğim. <laughs>
Tamam onu yaptık, bana tekrar girme.
Ne oluyor mesela kabak tatlısında lif olmayınca ne oluyor?
Lif olmayacak ki zaten.
Tam o olunca ne oluyor?
Ağzına geliyor böyle lif lif, diğeri böyle nasıl söyleyeyim sana? Jelibon ısırmışın gibi oluyor. Diğerine kağıt ısırmış gibi olursun. Ciğer nefis. Ama acil şunun tadına bir bak.
Kardeş zaten saklayamamışsın bak, buradan çıkıp duruyor.
Acil tadına bak.
Allah.
Sen ona devam et. Burada bir tane daha var zaten.
Of.
İnanılmaz tatlı değil mi?
Yıl 1996 Gündoğdu köyündeyim. Anneannem yapmış gibi. Kardeş şunu al da.
Ha sen şeker diyetindeydin değil mi?
Yo, tek elle çekemiyorum.
Ha.
Ciğeri anlatacağım mı Buğra'cığım?
Abi tertemiz ciğer, lokum gibi.
Evet.
Sıfır koku.
Benim kayınvalide de böyle yapıyor. Küçük küçük.
Abi daha hızlı daha güzel pişiyor. İrileştikçe böyle içi biraz daha diri kalıyor. Ben onu mesela onu çok sevmem.
Katıl.
Biraz doğru mu abi? Biraz daha böyle içi kanlı kalıyor irileştikçe. Ha bak. Şu Rıdvan abi çok güzel bir konuya daha değindi. Böyle ufalttıkça içindeki sinirleri de çok daha iyi temizliyorsun. İrileştikçe o içindeki sinirleri alamıyorsun.
Sosun tadına bakmadım.
Sos çok baharatlı abi. Sos benlik değil. Mesela bu ciğeri ben sosa batırmadan sossuz yemeyi tercih ederim.
Bak bak. Ne yapayım oğlum?
İyi yaşa.
Hep beraber elhamdülillah.
Yalnız bugün çok hızlı yedim. Benim biraz yavaşlamam lazım. Sen böyle çektikçe ben dayanamayıp yiyorum. Biraz ara verelim. Ben bitireyim, ondan sonra helvayla devam ederim, olur mu? Çünkü yavaş yavaş yiyeceğim.
Bir daha mı helva yiyeceksin?
Burada bademli denemem lazım. Biz kahvaltıda mı nerede bir yerde fazla kaçırdık. Biraz tansiyon çıktı ama tam ayarı nerede kaçtı bilmiyorum. Helva geldi. Bu helvanın tadına bakmadan da olmaz.
Hiç sevmezsin tatlıyı. Böyle yalandan rolleniyorsun şu bak. <laughs> İlk yudumu attıktan sonra yüzü gülmeye başladı.
Ama çok hafif abi.
Abi henüz daha bademli bir lokma yutmadığını belirtmek isterim.
Hazırsan geliyor bademli.
Hazırım. Hop.
Abi gerçekten çok hafif. Mis gibi yemeğin üstüne tam cila yapmak bir tatlı.
5 saattir çarşıdayız. Ne bir halka tatlı, ne bir baklava, ne bir sütlü tatlıcı. Tek gördüğümüz helva.
Evet, mesela şey de yok. Yani bir köşede kazandibi satan, muhallebi satan öyle şeyler de yok.
Ay. Helva var. Sakarya'ya gelirseniz helva var.
Sakarya'ya gelirseniz mutlaka helva yiyin.
Değil halbuki ya. Sakarya'da helva yapan yok.
Yok mu abi?
Yok.
Biz de her gittiğimiz yerde çıkıyor.
Demek sizin rast geldi.
Rast geldi o zaman.
Yapan yok yani. 3-4 yerde yiyebilirsin.
Hadi sıradaki durakta görüşürüz. Aa, bugün çok güzel yedik Adapazarı'nda. Bunun üzerine güzel de bir kahve yakışır.
Evet. Biz de o kahveyi yaptık, sizi bekledik ve kahvemizi hazırlayalım.
Şimdi bardaklar ısındı. Sıcak suda.
Evet. Evet, fincanımıza koyuyoruz.
Kaymak.
Evet, çek biraz, ağzın yanmayacak.
Kaynar değil mi abi?
Yok yok.
Aa, köpük bayağı kalın.
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
İnanılmaz. Bu da ilavesi.
Evet. Nasıl olmuş kahvemiz?
Abi eline sağlık. Ben böyle bir köpük görmedim.
Estağfurullah. İşimiz bu.
Abi sen yeni gelinlere şunun köpüğün tarifini, sırrını ver.
Yapmaya gayret ediyoruz. Edersek hemen istemeden alırlar götürürler.
Vallahi kaynanasıyla barış içinde yaşarlar.
<laughs> Şöyle.
Nazarı bile öldürüyoruz, görüyorsunuz.
Oh maşallah.
Afiyet olsun. Adapazarımız çok güzel bir memlekettir. Ya yemekleri lezzetlidir. Melemenciye gittiniz mi? Salim Bey'e.
Oradan başladık abi.
Melemen çok güzel yapar.
Ve abi çarşı da aslında çok hareketli. Mesela gelen buraya dışarıdan gelen de mutlaka bu çarşıyı bir gezsin. O tarihini koruyor, nostaljiliğini koruyor.
Şimdi biz bu çarşımız Adapazarı'nın en tarihi çarşısı. Şimdi ben burada 52 senedir çaycıyım. Aynı zamanda antrenörüm Sakaryaspor'da. Ama tabii çay ocağında daha çok haşır neşir oluyorum. Niye? Burada insanlarla bütünleştim. Çocukluğum burada geçti. Hayatım, ömrüm burada geçti. Ama çarşımızı şimdi bizim bu kahveci olayından herkes kahveci olmaya başladı. Çarşımızın tarihi kafeteryalarla yok edilecek yani. Yanlışsam yanlış deyin yani.
Geleneğini, nostaljik dokusunu bozmamak lazım. Böyle tarihi çarşılarımız çok az kaldı. Bunlara da saygı duyup korumamız lazım.
Yani şimdi ben yurt dışlarına çok gittim. Oralarda kafeteryalar falan hiç şehir içinde değil. Hepsi şehir dışında belli bir yerlerde. Ama burası şimdi çarşı. Yani bu çarşının dokusunu bozmadan, bu çarşıyı koruyarak, bu çarşıyı, bu Adapazarı'nın güzel özel çarşısını, açık AVM'sini, iyi akşamlar, iyi günler Selam Bey. En iyi şekilde muhafaza ederek değerlendirmemiz lazım diye düşünüyorum.
Vallahi güzel bir mesaj verdik. Umarım abi bu hassasiyetle bu yaklaşırlar.
Gerçekçiyim ben yani, kimseye bir şeyim yok.
Çok, çok doğru söylüyorsun abi. Çok da aynen öyle abi.
Neyse onu söylüyorum yani. O yüzden hayat böyle bir şey. Ne diyelim? Herkese hayırlı işler diyelim.
Hayırlı, <laughs> hayırlı işler. Çok sağ ol abi. Eline sağlık.
Yani size de iyi lezzetler, afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Şimdi kardeşimin kahvesini de getireyim. Kahveden önemli olan sıcaklık, insanlarla samimiyetlik, gerçek böyle bir içtenlik. Yanlış mı söylüyorum yani?
Kesinlikle abi.
Biraz içer misin kardeşim?
Önemli olan muhabbeti.
Evet, Hulusi içtikten sonra ilk duygularını hemen alabilir miyiz? Şu an ağzın yandı mı?
Ağzım yanmıyor. Çünkü köpüğü var.
Köpük nasıl, kahve nasıl?
Yakmayan kahve.
<laughs> Evet. İsmail abinin icadı.
Evet, bugün Sakarya'yı görmelisinden Hulusi ile birlikteyiz. Çok güzel bir rehberlik yaptım Hulusi. Güzel yedik ya.
Eyvallah abi. Güzel yedik. En sonunda kapanışı güzel bir kahveyle yaptık. Bol köpüklü.
Vallahi Sakarya'da çok güzel yerler buluyor. Bence mutlaka takip edin Instagram'dan. Taraklı olsun, Serdivan olsun, ne ararsanız Sakarya'yı görmelisiniz de bulabilirsiniz.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Biz de senin sayende Sakarya'ya her geldiğimizde güzel şeyler yiyoruz. Onlardan biri de buraya gelmeden önce helva aldık.
Eyvallah. Tabii canım, helvası olmaz.
Gülseven Helva'dan helvamızı aldık. 102 yıllık bir helvacı.
Evet.
Abi ben de sana helva, sen bize kahve ikram ettin, ben de sana helva.
Yani bir parça aldım.
Bir tane beni kırmamak için al abi.
Ama Türkiye'de böyle helva yapacak kimse de yoktur yani. Kendileri yapıyorlar.
Buyur Hulusi.
Eyvallah.
Gerçekten çok güzeller yani.
Melih abiye buradan selamlar.
Ya helvada var gibi kakule gibi bir başka bir şey var.
Var evet.
Bir çövenle döverken kakule mi atılıyor?
Ha, kakule bence.
Ama kakule olsa siyah bir yerlerde kalırdı.
Var var, kakule kakule.
O bir tane Türk kahvesi seviyorum ben. O kakuleli değil mi? Tamam, kesin var o zaman.
Hani kahvaltılık bir helva değil de böyle bir kahvenin yanında böyle bir ikramlık falan veya ara öğünde atmalık çok güzel bir helva.
Aynen.
Abi biz videoyu kapatalım. Ben bir Churchill söyleyeyim kendime.
Ne?
Churchill limon tuz biraz bastırsın sodayla birlikte. Hulusi ayağına sağlık, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Yine çok güzel misafir etti.
Sizin ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Dediğim gibi Instagram'dan Sakarya'yı görmelisini takip etmeyi unutmayın.
Çıkmadı ama.
Çıksın abi.
Abi işte o montajı çok zor oluyor. Bir daha oraya gel ama Hulusi için yapacağım. Blink yapacağım böyle Sakarya'yı görmesi hesabını ya da böyle tıkır tıkır da koyarım.
Eyvallah.
Oradan ismi görüp hemen takip alabilirsiniz. Tekrar teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler, keyifli günler, afiyetler.